Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün K F C lezzetinde güzel çıtır bir tavuk yapımını göstereceğim. Çok basit, çok kolay. E, iki dakikanızı ayırıp hazırlayabileceğiniz güzel bir tarif. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Deneyip mutlaka yorumlarınızı atın. Beğenirseniz kalplerinizde görmek istiyorum. Ee, yapacağımız şey, ben iki şekilde hazırladım arkadaşlar. Bir kısmını sadece galeta unuyla hazırladım. Bir kısmını da cipsle de hazırlayabilirsiniz. Gevrek, mısır gevreğiyle de hazırlayabilirsiniz. Yulaf yani. Bir tane yumurtayı iyice çırpıyoruz. İçerisine bir su bardağından bir, e, bir parmak eksik su ekliyoruz. Sonrasında yine bir su bardağı kadar un ekleyeceğiz içerisine. Güzel kıvamlı bir karışım oluyor. Hamur gibi, e, sulu bir hamur gibi. Sonrasında da istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben toz biber, e, ve tuz ekledim içerisine. Hangi baharatları seviyorsanız bu tamamen sizin kendi ağız tadınıza kalmış. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Pul biber olabilir, kekik olabilir, nane olabilir. Bu sizin tercihiniz. Gördüğünüz gibi yoğun bir kıvam olacak. Ee, arkadaşlar ben tavukta göğüsten ziyade biraz daha kalça kısmını daha çok seviyorum kullanmayı. Çünkü daha yağlı, biraz daha güzel oluyor. Göğüs olduğu zaman çok kuru, çok kuru olunca da yutmakta zorlanıyor insan. O yüzden ben genelde talex dediğimiz kalça kısmındaki etleri tercih ediyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika buzdolabında beklettikten sonra bu hamurumuzun içerisine hamur gibi zaten, e, tavuklarımızı iyice karıştırıyoruz. Bu alt tabanı öyle düşünün. Yani bir şeylerin yapışması için üstüne böyle bir alt tabana ihtiyacım var tavukların üzerinde. Ama dediğim gibi eğer kaloriyle ilgili sıkıntınız varsa, kilo alıyorum problemi var diyorsanız bunu aynen göğüs etiyle de deneyebilirsiniz. Boyutlarını istediğiniz gibi kesip, e, yapabilirsiniz. Bu da size kalmış. Buzdolabında yine bir on on beş dakika beklettikten sonra iyice bu, e, kıvamlı malzemeyi iyice içine çekiyor tavuklar. Sonrasında ben cipse batırdım. Cipsleri iyice robottan, rondodan çekip ufalttım. Onun içine batırdım. Dediğim gibi galeta unu da olabilir. Onun dışında herhangi bir, e, gevrek olabilir. Mısır gevreği olabilir. Mısır gevreğiyle daha güzel oluyor ama benim evimde yoktu biliyorsunuz. E, koronadan dolayı karantina, e, uygulamasında sokağa çıkamadığımız bir dönemde ben de alamadığım için evdeki cipslerle yaptım. Bu şekilde bula, bu da, buladım. E, bir kısmını da galeta unuyla yaptım arkadaşlar. Hatta galeta unuyla olanlar sanki biraz daha lezzetli gibiydi. Tavanıza Yağınızı iyice kızdırıyorsunuz. Ee, önce bu sıvıya, daha sonra da e, galeta unu ya da cipslere ya da her neyse kullanacağınız malzeme batırdıktan sonra tavuklarınızı kızartmaya başlıyorsunuz. Bu kadar kolay. Yanına ister soğan halkası hazırlayın, ister patates kızartması hazırlayın. İsterseniz makarnanın ya da e, pilavın yanına bu şekilde tavuklarınızı hazırlayın. Ama sürekli aynı şekilde tavuk tüketmektense çok güzel, dışarıdan alındığı kadar e, kalorili ya da içerisindeki maddeyi bilmiyor da değilsiniz. Yaptığınız şey tamamen organik, size ait güzel bir tavuk. O yüzden yapmanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Çok da güzel, çok da lezzetli oluyor. Biz çok beğendik evde. Dışarıdan aldıklarınızdan hiçbir fark olmadı. Hatta bence daha da lezzetliydi diyebilirim. Çok çabuk pişiyor. Ee, ben bu kadar çabuk pişeceğini düşünmüyordum. Sadece çok harlı açmayın altını ki tavukların içerisi de yavaş yavaş çeksin. Görüntü bu. Lezzetli, güzel bir tavuk arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Ketçap, mayonez ya da istediğiniz hardalla e, servis edebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve e, beğenilerinizi bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum hepinize. Hepinize afiyet olsun şimdiden. Hoşça kalın.